Herkese merhaba dostlar. Bugün Psikolojik Hayat 3. bölümdeyiz. Başlıktan da anlayacağınız üzere Astral Seyahat ve Yusuf Güney hakkında konuşma ve yorumlama yapacağım arkadaşlar. Normalde buralara kare kare Yusuf Güney'den sözler eklemek isterdim fakat biliyorsunuz ki bu kanalda montaj yapılmıyor. Yani ileriki zamanlarda belki montajlı videolarım olur. Ama şu anda sadece kayda girip atıyorum. Sana bunu her türlü söylüyorum. Videoda geçmeden öncesinde arkadaşlar kısa bir şekilde kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bugün konumuz arkadaşlar Astral Seyahat. Biliyorsunuz ki son zamanlarda gündemde Amerika'da ve farklı bölgeler içerisinde ve Yusuf Güney'in de son bir hafta içerisinde olması gerekiyor yanlış bilmiyorsam bir uyarı verdiğini söyleyebilirim. Uzaylı istilası başladı diye. Ne kadar gerçek ne kadar yalan bir haber bilmiyoruz. Fakat Yusuf Güney'in dediğine göre hani bir videosunda demişti 2025 yılında küçük bir kıyamet olabilir. Benim kendi düşüncelerim şunlar arkadaşlar. Astral seyahat içerisinde kendi düşüncem ve tanıklığım olması için şunu söylerim. Ben sürekli astral seyahat yapabilen bir insan değilim. Sürekli olmasa bile ara sıra istemsizce astral seyahat yaptığımı fark ettim. Aslında bu astral seyahat yaptığımı fark ettim derken şöyle fark ettim. Yusuf Güney'in daha öncesinde yaptığı astral seyahatlerden ortaya çıkarak ve kendim de küçük yaşlarda astral seyahat yaptığım zamanlara bakarak son bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde istemsizce astral seyahat yaptığımı fark ettim. Belki bu saçma gelebilecek bazı insanlara fakat benim kendi öngörüm ve düşüncem bu yönde. Ve bunu size paylaşmak istedim aslında bir yandan da. Bu video asla prim için değildir. Yani astral seyahat yaptım, ileri gördüm falan gibisinden bir prim değil. Ya da Yusuf Güney üzerinden prim yapacak bir insan da değilim, kasacak bir insan da değilim. Öyle bir niyetim de yok. Çünkü bazı arkadaşlarıma sorduğumda işte böyle bir video çeksem aslında nasıl olur diye. İşte insanlar senin prim yapacağını düşünebilir dediler. Ben de videonun başında böyle bir uyarı vermek istedim. Prim değildir asla.
Kendi gördüklerimi, düşüncelerimi sadece küçük küçük anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Yusuf Güney hatırlıyorsanız bazı videolarında, hatta Orkun Işıtman videosunda, Pembe Yalanlar videosunda şunu söylemişti. Gördüklerimin hepsini anlatamıyorum. Hepsini anlatırsam insanlık kaldıramaz demişti. Buna bir şey diyemem fakat ben de aynı fikirdeyim. Astral seyahate giren bir insan hepsi tüm gördüğünü anlatamaz, biraz zorlanabilir ve sıkıntılar yaşayabilir. O yüzden ben de sizlere küçük küçük kendi deneyimimden bahsedeceğim. Aslında bahsedeceğim derken tam olarak şeyi bilmiyorum. Gördüğüm şeyleri isimlendiremiyorum. Yani herhangi bir Türkçe isim koyamıyorum onlara. Çünkü gördüğüm şeyler daha öncesinde gördüğüm şeyler değildi. Bunu söyleyebilirim. Bu arada bu Astral Seyahat Yusuf Güney videosunu Psikolojik Hayat bölümünde koymak nedenim aslında şu. Belki gerçekten astral seyahate yakalanmamış veya psikolojik ben bunu yaşatmış da olabilirim. O yüzden böyle bir bölüm yapmak istedim. İlk deneyim arkadaşlar dünya üzerinde bir deneyimim değildi. Yani ilk deneyim derken yani şu anki zamanda, son zamanda astral seyahate çıktığım zaman söylüyorum. Dünya üzerinde bir yer değildi. Farklı bir alemde bir bakış açısı vardı. Ve farklı insana benzemeyen tipler görmüştüm. Ama insan, yani insana benzemeyen derken fiziksel olarak insana benzer ama simgeleme olaraktan dersek ya da yani sokakta gördüğün herhangi bir insanın yürüyüş tarzında yürümeler ya da hareketler vardı. Fakat tipleri insana benzemezdi. Böyle bir varlık gördüm. Bunu söyleyebilirim. Ve bu varlıklar aralarında konuştukları kelimeleri hayatım boyunca hiçbir dilde bulmadım. Göremedim. Araştırdım hatta dünya dışı farklı bir dil oldu mu diye. Firavun zamanı içerisinde Filik bir isim, yabancı bir kelime, insanların kök dili, hatta Berkos ekmek demek anlamında bir dil keşfedildiğini biliyorum. Bu da daha öncesinde karşıma çıkmıştı araştırmamda. Buna benzer mi onu da bilmiyorum. Yani buna benzer bir dil mi onu da bilmiyorum ama çok değişik bir dil vardı. Ve şunu söyleyebilirim. Son zamanlarda da gördüğüm Amerika'da bir istila, yani İHA mı, yani uzay gemisi mi ne bilmiyorum, bir şey olduğunu haberleri çıktı. Uzaylılarla ilgili bir olay olduğu öngörüldü. Benim astral seyahatte yaşadığım olay ise tamamen şöyle bir şeydi. Dünya üzerinde arkadaşlar birçok gemi, yani gemi dediğim normal balıkçı gemisi gibi bir gemi değil. Yani uzay gemisi dediklerimiz bizim çocukluktan böyle gördüğümüz ya da şimdiki zamanlarda gördüğümüz sosyal medyada yuvarlak şekilde gördüğümüz birçok geminin dünyaya benzer bir evren içerisinde gezdiğini şahidi oldum. Gördüğüm zaman içerisinde dünya üzerinde birçok geminin gördüm. Sonra çok uzun süre kalamadım o evren içerisinde, o evrensel boyut içerisinde. Zaten şöyle söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Yani şimdi diyeceksiniz ki uzaya mı gittin astral seyahatte? Hayır, uzay değildi gittiğim yer. Uzaya benzemiyordu hatta yani. Beyaz bir alem içerisindeydim. Beyazlık vardı çoğunlukla. Ama gördüğüm şey böyle sanki bir slide gösterisi gibi. Böyle hani duvara şey yaparsın ya, yansıtırsın ya, projeksiyon gibi. Duvara yansıtılmış sanki orada bir proje gibi gözüküyordu. Ama o gördüğüm şey tamamen gerçek gibiydi. Ve uyandığımda terlemiştim ve farklı bir kafa içerisindeydim. Korkmuştum tabii ki de. Nefes alışverişim çok değişmişti. Bunu açıklamak istemiyorum aslında. Bunu hatta videoya bile koymak istemiyordum böyle bir şeyi. Fakat bu gördüklerimden sonrasında aklıma direkt Yusuf Güney geldi. Hatta Instagram üzerinden de çok fazla yazdım ben böyle böyle bir şey gördüm. Rüya mıdır? Psikolojik bir sorun mudur? Ya da ne bileyim astral seyahat midir? Tam olarak ismini veremiyorum, bilmiyorum. Sadece bunları gördüm. Yani sen bunları gördüysen ya da doğruluğunu bana kanıtlar mısın ya da söyler misin diye bir mesaj atmıştım fakat görmedi mesajımı. Tabii ki de ünlü birisi şu an Yusuf Güney. Bu videoya onu etiketlemek istedim sadece başlıkta. Belki bu videomu görüp izlediği zaman en azından sosyal medya üzerinden bana ulaşıp onunla bir iletişim kurabilirim diye düşünüyorum. Sizler de Yusuf Güney'i açıklama kısmına etiketlerseniz, yani daha doğrusu yorum kısmına etiketlerseniz ona iletişim kurmamı sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü görüşmek istediğim bir insan Yusuf Güney. Hem astral seyahat üzerinde hem de bu ileri görüşlülük, öngörülük daha doğrusu bu konularda Şöyle söyleyeyim, bir kaos gibi bir şey aslında. İsmini koyamadığın, Türkçe ismi koyamadığın şeyleri görebiliyorsun o evren içerisinde, o astral seyahat içerisinde. Bunları ona sorarak bilgi almak istiyorum. Tabii kendisine bunu sormak istedim fakat mesajıma bakmadı. Yani görmedi aslında büyük ihtimalle mesajımı. Tekrar mesajlar atmaya devam ettim. Bıraktım. Yani çok sürekli atan insanı rahatsız etmek istemediğim için kısa kısa mesajlar attığım için daha da mesaj atmadım. Görürse cevap vermesini beklerim. Ben zaten normal hayatımda klinik depresyon rahatsızı bir gencim. Bu arada bu videom aslında çok farklı bir video olacaktı. Yani yine asgari ücretle ilgili bir video olacaktı. Fakat ben bu öngörüyü gördükten sonrasında, astral seyahate girdikten sonrasında dedim ki ben neden böyle bir video yapmıyorum? İnsanlara bunun bilgisini vermiyorum. Bu tabi dünya üzerinde dediğim gibi, hani dünya üzerinde dedim ya, birçok uzay gemileri, uzaylı gemileri vardı. Bu hangi yıl olacak bilmiyorum ya da ne zaman olacağını bilmiyorum. Herhangi bir yıl, tarih falan hiçbir şey görmedim. Herhangi bir sayı, rakam bile görmedim. Sadece böyle bir şeyin olduğunu gördüm. Tabi belki bir rüyadır, belki psikolojik bir şeydir ya da belki gerçekten de bir astral seyahattir. Astral seyahat olmasına bağladığım sebep şu arkadaşlar. Küçük yaştayken böyle merak ederdim ve astral seyahat yapmak isterdim ve yapmışlığım da olmuştur. Kendim bilerek o bilinçle astral seyahat yapmışlığım da olmuştur. Fakat bu son zamanlar içerisinde kendim yapmak istemesem bile istemsizce yapılmış olan bir şey. İstemsizce böyle bir şey yapmış oldum. Ve bunu da açık bir şekilde anlatmak istedim. Neden? Çünkü üzerimde çok büyük bir yük vardı ve beynimi ağrıtıyordu. Arkası içmeme rağmen, kendi ilaçlarımı içmeme rağmen yine de o beyin ağrısı geçmiyordu. En azından belki bu yükü kendimden atıp sizlere verdiğimde en azından daha rahat edebilirim gibisinden düşündüğüm için bunu size söylemek istedim. Benim gördüğüm ve tanık olduğum şey buydu. İleriki zamanlarda bununla ilgili tekrar böyle bir olay yaşarsam ya da böyle şeyler tanık edersem sizlere bilgi vereceğim. Umarım diyeceğim. Yani <laughs> çok diyecek bir cümle yok aslında. Şu an çok konuşacak bir şeyim de yok. Böyle bir zamandan geçtim. Bunu size söylemek istedim aslında. Böyle bir video olmasını istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın <laughs> diyorum. Yani video direkt otomatik olarak kesildi ama normalde yarım saat falan konuşurdum. Çok bir şey konuşamıyorum çünkü kelimeler tarifsiz kalıyor böyle. Cidden kelime bulamıyorum konuşacak. O yüzden kusura bakmayın. Böyle bir şey oldu. Ben de bunu size deneyimlemek istedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.